Hocam anne babamız bizi sürekli aşağılıyorsa, sohbetlere gitmemize, sakal bırakmamıza karşılarsa onlara karşı duruşumuz nasıl olmalı? Nasıl olacak? وَصَاحِبْهُمَا فِي الدُّنْيَا مَعْرُوفًا. Yani onlar sizi yanlışa, harama, tuğyana çağırsalar da o konuda itaat etmeyeceksin. La ta'ate fi mahlukin fi masiyetil halik. Allah'a isyan olan yerde kula itaat yok. Ama anneyi bırakamazsın. Babayı bırakamazsın. Cenab-ı Hak her durumda dünya işinde ona iyi davranacaksın. Anan dese ki inanmıyor. Al beni sırtına taşı, taşıyacaksın. Baban dese taşı, taşıyacaksın. وَصَاحِبُهُمَا فِي الدُّنْيَا مَعْرُوفًا. Sahabe böyle anne babanın hidayetine vesile oldu. Onlar önce gençler inandılar. Anne babalar onlardan uzaklaştı. Sonra Hudeybiye musalasıyla onlar Medine'ye geldiler. Bir baktılar ki bu çocuklar başka. Bunlar melek mi? Gökten mi indiler? Yerden mi bittiler? İslam ahlakı bunlara nasıl bir edep vermiş? Ne harika bir halleri var. Babalar, anneler çocuklara baktılar. Onlar hidayete erdiler. Aman kardeşim, sen anne babanın mesela sakalını kes diyorsa kesmeyeceksin, haram. Yani biraz böyle kenarından köşesinden al, annene babana tartışma, bir şey dediyse onunla münakaşaya girme, hep dua et. Ebu Hureyre'nin annesi vardı. İnanmıyordu. Hakaret ediyor Resulullah Aleyhisselam'a. Efendimiz'e geliyor. Anne de banyoda. Resulullah Aleyhisselam'a geliyor. Annem yine aynı halde ya Resulallah diyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mübarek ellerini kaldırıyor. Allahümme ehdi umme ebihir. Ebu Hureyre'nin annesine hidayet et diyor. Dua ediyor. Eve geliyor, dönüyor, içeri girerken anne yine yıkanıyor, su sesi. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resul. Anneye babaya dua edecek ama asla onunla tartışmaya, münakaşaya girmeyeceksin kardeşim.